Kanalına hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde birinci yazılı çalışmasına devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Dirençte. Akım geçen bir iletkende serbest elektronlar hareket ederken atomlarla ve diğer elektronlarla sürekli etkileşir. Etkileşimler elektronların hareketini zorlaştırarak onların enerjilerini kaybetmesine neden olur. Maddenin elektron hareketine ya da elektrik akımına karşı gösterdiği zorluğa direnç denir. Arkadaşlar kısaca iletkenler üzerinden elektrik akımı geçtiğinde onlara karşı bir zorluk gösterir. Biz buna direnç diyoruz. Peki bir iletkenin direnci nelere bağlıdır? E, iletkenin boyunu bir L olarak gösterelim. Yarıçapı R ama kesit alanını büyük A ile bir de cinsini ifade eden Rho ile gösterelim. Arkadaşlar o zaman iletkenin direncini veren formülümüz büyük R eşittir Rho çarpı L bölü A. Bakın bazen formülde A'yı değil e, iletkenin yarıçapını verebilirler. Yani o zaman A'mız bir dairenin alanı olduğu için pi r kareye eşittir. O zaman formülümüz ne olur arkadaşlar? R eşittir rho L bölü pi r kare olarak bulunur. O zaman sorularda neye dikkat ediyoruz? Bize alan mı verildi, yarıçap mı verildi? Buna dikkat ediyoruz. İletkenin direncini büyük R ifadesiyle göstereceğiz. Sembolüyle birimi ohm. İletkenin öz direnci rho, iletken akım doğrultusundaki boyu L, küçük ya da büyük L göstermemizin çok önemi yok. İletkenin akıma dik kesit alanı, onu da bir A olarak alacağız. Birimi de metre kare. Direnç büyük R sembolüyle gösterilir. Direnç birimi ohm arkadaşlar. Ve bunu gösterirken sembol olarak da bu şekilde göstereceğiz. Katı bir iletkenin direnci nelere bağlı? Arkadaşlar formüle baktığınızda bir, rho iletkenin cinsiyle alakalı, L boyuyla alakalı, bir de kesit alanı var. O zaman iletkenin sıcaklığına bağlıdır. Genel olarak sıcaklık arttıkça iletkenlerin direnci de değişir. İletkenin öz direnci ile akım doğrultusundaki boyu ile doğru orantılıdır. Doğru. Yani buradaki rho ve L ile direncimiz doğru orantılı. Dik kesit alanıyla akıma dik kesit ile ters orantılıdır.
Öz direnç maddenin birim uzunluk ve kesitinin direnci olup rho, arkadaşlar okunuşunu bu şekilde okuyacağız. Sembol ile gösterilir. Öz direnç ayırt edici bir özellik olup maddenin cinsine bağlıdır. Arkadaşlar öz direnç mesela altın için, bakır için, demir için her birisi için farklı bir değerdedir ve biz onlar için ayırt edici bir özellik olarak kullanabiliriz. Direnç devrelerde arkadaşlar her defasında direnci bu şekilde göstermek daha zordur. İşlem yapmamızı da zorlaştırır. Bunun yerine daha kolay bir sembol olarak şekildeki gibi ifade ediyoruz. Ve R direnci dediğimizde artık kaç ohm olduğunu da söyleyebiliriz. Örnek dört. Aynı maddeden yapılmış X, Y, Z tellerinin uzunlukları ve kesitleri şekildeki gibidir. Dirençlerin büyüklükleri R X, R Y, R Z'dir. Buna göre R X, R Y, R Z arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar direncimizi öğrendik. Artık R eşittir Rho L bölü A. Bunu basit bir kodlamayla rol adamı şeklinde kodlayabilirsiniz. Rol adamı. Şimdi bakın burada sorunun içerisine başladığında aynı maddeden dediğinde bunların her birinin ro'larının artık eşit olduğunu ve bir rho şeklinde yazabiliriz. Sırayla bulalım. X'in direnci eşittir rho çarpı boyu L kesit alanı A, L bölü A. R Y eşittir arkadaşlar rho çarpı boyu iki L kesit alanı A, iki L bölü A. R Z'ye bakalım. Yine rho çarpı boyu iki L, iki L kesit alanı da dört A. O zaman burası iki L bölü dört A. Katsayılarına bakalım. Katsayısı bir, katsayısı iki ve katsayısı bir bölü iki. O zaman katsayısı en büyük olan Y'nin direnci en büyük. Daha sonra X en küçük de Z'nin direnci olarak ifade ederiz. Soru beş. Aşağıdaki tabloda K, L ve M tellerinin boy, öz direnç, kesit alanları verilmiştir. K L M tellerinin dirençleri sırasıyla R K, R L, R M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar yine her durumda mutlaka formülü yazıyoruz. Rho L bölü A formülünü yazdık. Şimdi değerleri yerine yazalım. K'nın direnci eşittir. Öz direnci bir rho kadar. Boyu L, kesit alanı iki S. L bölü iki S. Katsayımız bir bölü iki S. Şimdi L'nin direncine bakalım. Rho çarpı Boyu iki L, kesit alanı bir S. Buradan da katsayı iki olarak buluruz ve M'nin direncine baktığımızda Rho'su iki Rho, boyu L, kesit alanı iki S. İkiler giderse katsayımız bir olur. O zaman büyüklüklerini sıralayabiliriz. L en büyük, sonra M en küçük de K şeklinde sıralarız. Örnek altı. İletken bir telin kesit alanı dört çarpı on üzeri eksi dört metre kare, öz direnci on iki çarpı on üzeri eksi sekiz ohm metredir. Buna göre bu telin elli metresinin direnci kaç ohm'dur? Arkadaşlar direncimizin formülü Rho L bölü A. Şimdi değerleri yerine yazalım. Öz direncimiz bakın on iki çarpı on üzeri eksi sekiz. Peki ne kadar boyu? elli metresindeki ifadesini kullandığına göre L'yi elli metre olarak alabiliriz. Kesit alanı da dört çarpı on üzeri eksi dört. Arkadaşlar on ikiyi dörde bölersek üç yapar. Eksi dört yukarı pozitif olarak geçer. elli çarpı on üzeri eksi dört kalır. üç kere beş on beş çarpı on üzeri bir on üzeri eksi üç olur. Ve burası da bir buçuk çarpı on üzeri eksi iki ohm olarak direncimizi bulmuş oluruz. Örnek soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Böylelikle dirençle ilgili gelebilecek olan soru çeşitlerini de aynı zamanda görmüş oluyoruz. Örnek yedi. Aynı maddeden yapılmış şekildeki K L tellerinin kesit alanları sırasıyla A ve iki A, boyları üç L ve iki L'dir. K telinin direnci R K, L telinin direnci R L olduğuna göre R K bölü R L oranı kaçtır? Direncimizi veren formülümüz R eşittir Rho L bölü A. Şimdi bunu bir K için bir de L için yazalım. R K eşittir. Aynı maddeden dedikleri için bunların Rho'ları eşit. E, boyu üç L kadar, kesit alanı bir A kadar. Katsayımız üç oldu. L'nin direncine bakalım. Rho çarpı boyu iki L kadar, kesit alanı da iki A kadar. İkiler giderse kes, e, oranı bir olur. Bunları oranladığımızda oran üç olur. Gençler şimdi akım ve voltmetreyi ne ile ölçüyoruz? Onları öğrenelim. Birinci ölçüm aracımız ampermetre. Bir elektrik devresinde akım ölçmeye yarayan devre elemanına ampermetre denir.
Akım ölçmeye yarayan devre elemanına. Ee, bakın şekilde bir e, ampermetremiz var. Akım arttığı ya da azaldığında ibrede sağa ya da sola hareket edecek. Ee, buradan devreden bir eğer I akımı geçiyorsa direnç üzerinden geçen akım aynı zamanda ampermetre tarafından da aynı şekilde okunacak. Ampermetre devreye seri bağlanır. Arkadaşlar yukarıda baktığınız zaman dirençle ampermetrenin bir uçları birbirine bağlı. İşte biz buna seri bağlı şeklinde söylüyoruz. Ampermetrenin iç direnci çok küçük olduğundan ihmal edilir. Yani ampermetrenin iç direncini küçük r ile gösterelim. R eşittir sıfır olarak alabiliriz. İkincisi ise arkadaşlar voltmetre. Bir elektrik devresinde iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkı ölçmeye yarayan devre elemanına voltmetre denir. Bakın arkadaşlar ampermetrede voltmetrede artık günümüzde ne de olabilir? Dijital bir voltmetre şeklinde de olabilir. Voltmetre devreye nasıl bağlanır arkadaşlar? Paralel bağlanır. Peki paralel bağlama nedir? Voltmetrenin iki ucu direncin iki ucuna da bağlıdır. Eğer buraya bir K, buraya L dersek bakın voltmetrenin uçları K L arasına bağlı. Direnç de K L arasına bağlı. O zaman buna paralel bağlı diyoruz. Voltmetrenin iç direnci çok büyük olduğundan üzerinden akım geçmediği kabul edilir. Yani ana koldan bir I akımı geliyorsa buradan direnç üzerinden sistemi ne yapar? Terk eder. Voltmetre üzerine kesinlikle ama kesinlikle ne yapmaz? Geçmez. Onun için e, şöyle diyebilirsiniz. Akım geldiğinde voltmetre olan yerleri cız, yani yanarsın sakın gitme ifadesini kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi örnek sekizimizle devam edelim. Şekildeki basit elektrik devresinde bazı devre elemanları verilmiştir. X, Y ve Z belirtilen yerlere hangi devre elemanları yerleştirilirse dirençten akım geçer. Arkadaşlar bunun için şunu yapalım. Dirençten akım geçmesini istiyorsak e, artı uçtan akım çıkarır gibi çizelim. Bakın artı uçtan çıkarttım. Devam ediyorum. Devam. Dirençten geçmemi istiyor. Geçiyorum. Tekrar geliyorum ve devremi tamamlıyorum. Arkadaşlar bu geçtiğim ifadelerde e, üzerinden geçtiklerim ampermetredir. Çünkü bunlar dirençsizdir. Bakın X'in ve Z'nin üzerinden geçtim. O zaman anlıyorum ki X ve Z ampermetredir.
Üzerinden geçmediğim voltmetredir. Çünkü direnci büyük olduğu için akımının üzerine uğramaz. O zaman Y de voltmetredir. Bu kadar kolay. Yani o zaman direnç üzerinden geçmenizi istiyorsa artıdan çıkartın, direnç üzerinden geçin ve devreyi tamamlayın. Reosta. Arkadaşlar burası elektrik soru çözümlerinde çok önemli. Yani siz reostayı eğer bilemezseniz e, soru çözümlerinde sizi çok zorlar. Onun için reosta nedir? Neyi buluruz? Neyi değiştiririz? Niçin kullanırız? Onları bir söyleyelim. Bir devrede direncin değiştirilmesiyle akım şiddetini ayarlamaya yarayan düzeneklere reosta denir. Bakın arkadaşlar, temel amaç akım şiddetini ayarlamaya yarar. Yani reosta nedir dediği sorduğunda akım şiddetini, peki bu ayarlama işini neyle yapar? Direncin değiştirilmesiyle yapar. Biz buna reosta diyoruz. Peki şimdi e, bu kol çektiğimiz yönlere göre nasıl değişir? Direncin büyüklüğünü nasıl değiştirir? Onları kontrol edelim. Sürgü bir yönünde çekilirse direnç. Arkadaşlar bakın yine az önceki söylediğimiz gibi eğer artı uçtan elektrik akımımızı çıkartalım. Şimdi bakın akım sonuçta bu noktaya gelecek. Burada direnç var. Burası ise dirençsiz bir yol. Akım hiçbir zaman dirençli yolu gitmek istemez. Onu şuna benzetebilirsiniz. Deniz kıyısında ayaklarında terliğin yok. İki tane yolun var. Birisinin dikenli yol, birisi de dikensiz yol. Hangisini tercih edersin? Tabii ki dikenli yol diyenleri de duyuyorum da onlarla başka şeyler söyleyebiliriz. Tabii ki dikensiz yolu tercih edeceğiz arkadaşlar. Böylelikle akım şekildeki yolu takip ederek buradan sistemi terk eder. Şimdi peki burada ne oldu? Onları da ifade edelim. Şu gördüğümüz ilk direncimizi kullanmadık. İkinci kullandığımız direnç. Arkadaşlar burası kısa devre olur. Burası ise kullandığımız direnç olur. Peki sen bir yönünde bunu çektiğin zaman kullandığımız R direnci küçülürken kısa devre olan ifademiz artar. O zaman sürgü bir yönde çekilirse direnç azalır. Akım dirençle ters orantılı. Çünkü akım direnç ne kadar azaldıysa akım o kadar ne yapar? Artar. Peki şimdi gelelim ikinci kısmımıza. Sürgü iki yönde çekilirse arkadaşlar o zaman sürgüyü iki yönünde çektiğiniz zaman bakın kısa devre olan kısım küçülürken kullandığımız kısım büyümeye başladı. O zaman direnç artar, akım azalır.
Örnek dokuz. Şekildeki elektrik devresinde Reoosta'nın sürgüsü K noktasındayken devrenin direnci R K, sürgü L noktasına getirildiğinde R L oluyor. Buna göre R K bölü R L oranı nedir? Arkadaşlar direncimizi veren formülümüz Rho çarpı L bölü A. Şimdi burada formüle baktığımızda aynı dirençten bahsediyoruz. Yani e, cinsi değişmiyor, kesit alanı da değişmiyor. O zaman direncimiz boy ile doğru orantılı. Bakın K noktasındayken kullandığımız direncimiz üç D kadar. O zaman ben R K direncini üç D ve bunu da üç R olarak yazabilirim. Peki sürgümü eğer ben L noktasına getirirsem o zaman kullandığım boy iki L kadar. Demek ki R ile iki D, o da eşittir iki R. Bunları birbirine oranladığımızda oranımız kaç olur? üç bölü iki olur. Örnek on. Aşağıda basit elektrik devreleri verilmiştir. Buna göre hangi devrelerden elektrik akımı geçmez? Arkadaşlar voltmetrenin üzerinden akım geçmez çünkü iç direnci çok büyük dedik. Yine artıdan çıkıp eksiye kadar direnç üzerinden geçeceğiz. Eğer voltmetre önümüze çıkarsa cız deyip geri döneceğiz. Bakın şimdi artısından çıktım, geçtim, direnç üzerinden geçtim, tekrar eksi uca geldim. Dikkat ederseniz herhangi bir şekilde takıldım mı? Voltmetre üzerine geçtim mi? Hayır. O zaman direnç üzerinden akım geçer. Peki diğerine bakalım. Artısından çıktım ama burada cız var. Arkadaşlar buradan ne yapmaz? Kesinlikle geçmez. E, elektronlar ışık hızına yakın hızlarla hareket eder. Anlık olarak bunu kontrol eder. Onun için burada devre çalışmaz. Gelelim üçüncü ve son devremize. Yine artıdan çıktım, devam ediyorum, dirençten geçtim ama burada ne var? Yine cız var. Devreyi ne yapamaz? Sistem tamamlayamaz. Akım geçmez dediği için cevabımız ne olmalı arkadaşlar? iki ve üç olmalı. Arkadaşlar ikinci dersimi de burada bitiriyorum. Videolar çok uzun olmasını istemiyorum. Öğrenci kısa, öz olarak çalışsın, tekrarlasın, durdurup tekrar izlesin. Bunu istiyorum. Bundan dolayı bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.